Arkadaşlar ben Hüseyin. Bugün yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar Kurban Bayramı olmadığını biliyoruz ama biz yine de e, kurbanımızı gelip önceden hazır etmek için geldik. E, Kurban Bayramı için ineklerin böyle çiftliğine geldik. İnek ve koyunların çiftliğine geldik. Şimdi oradan kendimize göre güzel bir koyun alacağız. Başlayalım. Orada buraya çiftliğin sahipleri köylüler var ve gidip başlayalım. Merhaba güzel koyunlar. Merhaba. Geçebilir miyim lütfen?
Köylü. Köylü bey. Bize göre güzel bir koyununuz var mı? Var tabii ki, niye olmasın? Hangisini istersiniz? Siz geçin seçin, biz geliyoruz. Tamam. Hangisini seçsem, hangisini seçsem. Arkadaşlar bakın burada böyle köpekler var. Cinslerini bilmiyorum ama çok güzeller. Köpekler var burada.
Hangisini seçsem, hangisini seçsem. Ben burada ben sana siyah görmüştüm. Bunu alacağım galiba. Siyah koyun. Köylü beyler bir şey sorabilir miyim? O üstlerine mantar olanlar ne?
Onlar bizim kendi ürettiğimiz mantar inekler. Onları satmıyoruz.
Aa, bu siyah çok güzelmiş ya. Çok tatlı.
Hangisini alsam ama en pahalı olanı alacağım için en pahalı olanı alacağım için ben yine inek alayım.
Peki inekler kaç lira köylü bey? İnekler kaç lira?
İnekler yirmi bin T L.
Oo, ama biraz fazlaymış.
Tamam. Biraz daha dolaşıp bir tane inek alacağım.
Tamam, biz bekliyoruz seni.
Arkadaşlar hangisini?
Aa, gri de varmış. Gri de güzelmiş he. Acaba gri mi alsam? Böyle köpeklere biraz bakayım. Merhaba köpekler. Allah, reklam çıktı.
Şurada birisi var.
Devam edelim. Köpekler merhaba köpekler.
Allah çıktı köpekler, çıktı köpekler. Allah, köpekler çıktı. Şimdi hepsini dövecekler. Allah'ım. Öl. Öl köpek öl. Öl köpek öl. Öl köpek öl. Öl.
Köpeğini öldürdüğüm için özür dilerim. Bir şey olmaz, zaten bir sürü var.
Arkadaşlar acaba hangisini seçeyim? Gelin köpeklere biraz yemek verelim. Bakın burada var.
Sen de mi istiyorsun? Al sen de. Sen de mi istiyorsun? Ah sana da. Gelin size de vereyim bari, güzel hayvanlar. Al.
Hangi istersiniz yemek? Al sen de yemek ye. Aç mısınız köpekler? Köpekleri hep aç bırakmışlar. Köpekleri niye aç bırakıyorsunuz lan?
Aç bırakmıyoruz. Daha sabah yemek verdik. Gerçekten aç bırakmıyoruz.
Siz şikayet ederim he.
Tamam tamam. Şimdi ben gidip ineğimi alıp keselim.
Borcumuz kaç lira köylüler? Borcumuz kaç lira köylüler? Bir altın kask. Bir altın kask mı? Tamam. Alın. Verdim. Aldınız mı kaskınızı? Evet evet aldık. Teşekkürler. Siz koyunumu kesip bana getirir misiniz ineğimi? Evet tabii ki getiririz. Veya
Arkadaşlar durun, burada kendimiz keselim ineğimizi. Buydu değil mi? Nah, yanlış yere koyduk. Kestik arkadaşlar ineğimizi, bakın. Etlerini de aldık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.